Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle meyve konsantresi paylaşacağım. Yazın çürümekten kurtaracağınız meyvelerinizi, kışın gelen misafirlerinize ikram edebilmeniz için meyve suyu yapacağız. İlk olarak şeftalilerimizi doğramakla başlayalım. Şeftalilerimizin çekirdeğini çıkarıp onları küçük küçük küp küp doğruyoruz. Sonra onları tenceremize alıyoruz. Aynı şekilde kayısılarımızın da çekirdeklerini çıkartıp küp küp doğruyoruz. Kayısılarımızı da tenceremizin içine alıyoruz. Ve yıkayıp süzmüş olduğumuz kirazlarımızın önce saplarını sonra çekirdeklerini ayıklıyoruz. Tenceremizin içine alıyoruz. Daha sonra tekrar yıkamış ve süzmüş olduğumuz beyaz üzümleri tenceremizin içine alıyoruz. En son eriklerimizi doğruyoruz. Meyve yaklaşık iki kilo kadar bir meyve kullandım. Siz istediğiniz herhangi bir meyveyle yapabilirsiniz. Evinizde bulunan, çürümesin diye fazla bulunan herhangi bir meyvenizle bunları yapabilirsiniz. En son eriklerimizi de tenceremize alıyoruz ve ocağımızın altını yakıyoruz. Kaynamakta olan meyvelerimizin üzerine altı su bardağı kadar suyumuzu ekliyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Ve pişmiş olan meyvelerimizi blenderla eziyoruz.
Ve tekrar kaynatmaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra içerisine altı su bardağı şekeri ekliyoruz. Siz arzunuza göre daha az şeker veya daha fazla şeker ekleyebilirsiniz. Nasıl sevdiğinize bağlı. Ve tenceremizi kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısıp bir on on beş dakika kadar da kısık ateşte pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi pişmiş durumda. Konsantremiz hazır. Kaynamakta olan konsantremizi kavanozlara boş-, boşaltıyoruz. Sıcak sıcak kapağını kapatıyoruz ve ters çeviriyoruz. Bu şekilde ben dört tane kavanoz yaptım. Daha sonra soğuduktan sonra kavanozumuzu tenceremizin içine alıyoruz. İçerisine sekiz su bardağı kadar su ekliyoruz ve kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra üzerindeki köpüğü kepçe yardımıyla alıyoruz. Bu şekilde beş altı dakika kadar kaynatıyoruz. Ve artık sürahimize alıyoruz. Gördüğünüz gibi hazır bir meyve suyu oldu. Pratik, zor zamanlarda açılabilecek. Meyve suyumuz hazır. Şimdiden hepimize afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız.